Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün size yüzde yüz elektrikli bir Astra'nın yanından konuşuyoruz. Aracımız dünya ile beraber aynı anda Türkiye'de bir lansmanı yapılacak bir aracımız. Şu anda aracımıza sahip olmak isterseniz Opel'in online rezervasyondan bölümünden sahip olabiliyorsunuz. Belki bu videoyu çektiğim zaman da artık fiyatları da açıklanmış olur. Ancak henüz daha fiyatlarımız açıklanmadı. Ancak Opel Türkiye şu anda bu araçla alakalı olaraktan ön rezervasyon toplamaya başladı. Ön rezervasyonu siz de isterseniz böyle bir aracı Opel'in online sitesinden online rezervasyon yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Aracımızın Ultimate paketle beraber geldi. Türkiye'de benzinli modellerimizde Edition, Elegance, G S paket vardı. Ultimate diye bir paketimiz yoktu. Elektrikli modelimiz ise Ultimate paketle geldi. Size birazdan aracımızın genel detaylarından bahsederken de G S donanımla Ultimate arasında ne farklılıklar var, neler var hepsinden bahsedeceğim. Ancak isterseniz öncelikle aracımızın peki menzili nedir, gücü nedir, sıfırdan yüze hızlanması nedir? Biraz da onlardan bahsedeyim size. Aracımızın W L T P dediğimiz bir tane kuruluş var arkadaşlar. Bu kuruluş artık aracımızı yolda test ediyor ve kaç kilometre menzille gittiğini gerçek yolda gerçek menzil şeklinde sunuyorlar bize. W L T verilerine göre ise dört yüz on sekiz kilometre gibi çok güzel bir menzille karşılıyor bizi. Yeni bir elektrikli motor aracımız üzerinde çünkü. Diğer Corsa ve Mokka'ları hatırlarsanız menziller bir tık daha aşağıdaydı. Ancak yeni Astra ile beraber dört yüz on sekiz kilometreye kadar çıkartılmış bir bataryaya sahip aracımız. Aracımızın yüzde yirmiden yüzde seksene şarjın ulaşma süresi ise tamı tamına yirmi altı dakika sürüyor arkadaşlar. Yani bir kahve molası yetecek bir sürede aracımızın bataryası yüzde yirmiden yüzde seksene kadar dolmuş olacaktır. Sıfırdan yüze hızlanma. Peki yani biz bir güçten bahsettik. Bu gücün sıfırdan yüze bize hızlandırması kaç saniye diye soranlarınız olacaktır. dokuz nokta iki saniye arkadaşlar. Motor gücü de yine söyleyeyim yüz elli altı beygir. Küçümsenecek bir güç değil. Güzel, güçlü bir motor var aracımızın üzerinde. Sıfırdan yüze hızlanması da gayet de tatmin edici ki ara hızlanmaları, bayiler artık test araçları gelmeye başladı. Mutlaka bir test sürüşü yapmanızı tavsiye ederim. Ara hızlanmalarda inanamayacaksınız. Yani kırk elli kilometre hızla giderken bile sport modu alıp da gaza bastığınız zaman ön lastiklerin patinaja düştüğünü siz de fark edeceksinizdir. Çok güzel bir motor var. Ee, bir de bu aracımızda evlerde yedi nokta dört kilowatt dediğimiz şarj ünitesiyle W wallbox'larla şarj edebilirken bu aracımız artık yedi nokta dört değil on bir kilowattla şarj edebiliyoruz. Yani evde aşağı yukarı dört dört buçuk saat gibi bir sürelerde aracımızı yüzde sekseni çok rahat bir şekilde wallbox sayesinde getirebiliyorsunuz. Evet, motor verilerinden bu kadar diyelim. İsterseniz artık aracımızın diğer donanım ve teknik özelliklerinden tanıtmaya devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar tasarım. Tasarıma diyecek aslında bu arabayla alakalı hiçbir şey bulamıyorum. Yani bugün e, mühendislere baktığım zaman sekiz tane mühendisin elinden çıkmış diye geçiyor. Tasarım gerçekten müthiş. Yani diğer elektrikli araçlara baktığınız zaman işte önler kapalı, farklı tasarımlar oluyor. Ancak Opel Corsa'da, Mokka'da ve yeni Astra'da bildiğimiz benzinli arabaların birebir aynı tasarımlarını kullanıyor ki artık buradaki siyah logomuz daha da bir ön plana çıkmış, çok güzel olmuş. Mavi elektrikli olarak geliyor arkadaşlar. Yani benzinli araçlarımızda sarı rengimiz lansman rengimizde, mavi rengimiz ise elektrikli araçlarımızda lansman rengi olacak. Lafı çok fazla uzatmanın isterseniz artık aracın donanımlarına geçelim. Şimdi arkadaşlar ön taraftan baktığımız zaman aracımıza müthiş bir özellik. Bir arkadaşım vardı hatta Melih Bey. O da şu anda arka taraftan bizi izliyor. Kendisiyle şöyle bir konu konuşmuştuk.
Far için araba mı alınır demiştim. Dedi ki ya ben far için araba mı alırım demişti. Ancak buradaki IntelliLux L E D Matrix farları tanıdıktan sonra ve yolda denedikten sonra evet şu anda onun da fikri değişti. Far için araba alınır mı? Kesinlikle alınır. Peki bu farlar dediğimiz nedir? Toplamda arkadaşlar yüz altmış sekiz tane L E D hücre var. Yani bu diğer bir rakibimizde otuz iki, otuz iki, altmış dört şeklinde geçiyor. Opel'de ise seksen dört sol tarafta, seksen dört sağ tarafta olmak üzere yüz altmış sekiz tane L E D hücre bulunuyor. Peki bu L E D hücreler ne işimize yarıyor arkadaşlar? Gece karanlık bir ortama çıktık. Artık uzun yola çıktığımız zaman aracımız uzunları kendisi yapıyor. Tamam, bu artık çoğu modelimizde var. Ancak L E D Matrix sayesinde aracımız kısa fara düşmüyor. Bu yüz yetmiş sekiz, yüz altmış sekiz tane L E D hücre hangisi araca vuruyorsa sadece onları kapatıyor. Mutlaka bir gece deneyimlemenizi isterim. Müthiş bir far sistemi. Evet, far için araba alınır mı? Bu far için ben bu arabayı alırım arkadaşlar. L E D Matrix farlarımız burada bizi bekliyor. Ardından ön tarafa baktığım zaman burada çok güzel bir siyah logomuz var. Eskiden logo çok ön plana çıkartılırdı. Artık logoyu biraz daha böyle arabanın tasarımına uydurmaya çalışmışlar. Siyah logo müthiş duruyor. Aracımızda dört bölgeli kamera var arkadaşlar ve H D kalitede bir kamera var. Kamera kalitesi de bugün çoğu cep telefonuyla yarışır vaziyette. Çok güzel bir kamera kalitesi var. Orada ön tarafta bir tane kameramız var. Diğer detayları ise içeri gidince göstereceğim sizlere. Öndeki kameramızı gördük. L E D Matrix farlarımızdan bahsettik. Ön tarafta ön park sensörlerimiz var ve artık arkadaşlar bu araçta bir tane normal aydınlatma bulamayacaksınız. Hepsi A'dan Z'ye L E D aydınlatma var. Sis farları da bundan nasibini almış. Direkt L E D sis farlarımız var arkadaşlar. L E D Matrix'ten bahsettim. Kameramızdan, ön park sensörümüzden bahsettim. Ön tarafın dizaynı ise pür panel dediğimiz yepyeni bir dizaynla karşımızda. Evet, ön taraf bu şekilde. Ardından ön cama doğru geldiğim zaman orada bir tane kamera görüyorum arkadaşlar. O kamera sayesinde trafik levha okuyucumuz çalışıyor. Ve aynı zamanda yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma dediğimiz, şerit ortalama özelliği dediğimiz sistemlere yine destekleyen bir sistemdir. Ancak yeni Astra'da burada kapalı bir göz var. Altında bir tane radar sensörümüz var arkadaşlar. Bu radar sensörü sayesinde sürekli radar sinyal göndererekten yayayı, aracı, öndeki mesafeyi algılamak üzere buradan sürekli bir sinyal gönderiyor aracımız ve bu sayede adaptif hız sabitleyici dediğimiz özelliğin çalışma prensibini burada karşılıyor. Yani yaya frenleme, araç frenleme, şerit koruma, adaptif hız sabitleyici, şerit ortalama özelliğini bütün bu ön taraftaki sistemler yapıyor. Aynı zamanda kameranın oraya baktığım zaman da bir tane küçük bir tane bölüm görüyorum orada. O da yağmur sensörümüz arkadaşlar. Yağmur yağdığı zaman silgeçlerimiz otomatik çalışacak ve bu çalışma hızını kendisi ayarlayacak. Ancak Opel'lerde silgeç kolunda yine ince bir ayrıntı var. Oradan da siz şiddetini, silgeçlerin çalışma şiddetini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Evet, ön taraftan bahsedebileceklerim bu kadar. İsterseniz şimdi aracımızın sağ tarafından devam edelim. Evet, aracımız şimdi arkadaşlar sağ tarafındayız. Aracımızda Michelin lastikler var. iki yüz on beş, kırk beş, on sekiz tabanlı bir lastikle gelmiş ve biraz daha hava direncini azaltmak için gördüğünüz gibi jantlarımız artık daha kapaklı, daha kapalı bir jantlar kullanıyor. Hatta biraz önce Melih Bey söyledi. Michelin E-Premisi diye bir lastik var. Yani bunu bir araştırmamız lazım dedik. Elektrikliye özel bir galiba Michelin bir lastik üretmiş gibi duruyor. Bunu araştıracağız. Mutlaka da yazarız arkadaşlar. Evet, lastiklerinden bahsettim. Buraya geldiğim zaman siyah tavanla beraber geliyor. Siyah tavanımız burada ve panoramik sunroofumuz var arkadaşlar. Arka tarafta ise çoğu müşterimizin takıntılı olduğu köpek balığı yüzgeci antenimiz bulunuyor. Aynalarımızda buralarda sinyallerimiz bulunuyor. Aynalarımız elektrik katlanabilir. Aynı zamanda aynalarımızda ne bulunuyor? Gelişmiş kör nokta uyarı sistemi.
Menzil daha fazla arttırıldı. Eskiden kör noktada göremediğiniz araçları bu gelişmiş kör nokta uyarı sistemiyle çok daha rahat görüyorsunuz. Ve şimdi sağ taraftan yine devam ediyorum. Aracımızın şarj noktası aracımızın sağ tarafında. Burada aynı zamanda saat ayarı da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu saat ayarı sayesinde gece birde şarja başla, işte sabah beşte bitir veya sabah beşte başla, öğlen on ikide bitir gibi ayarları da Astra aracımızda gönül rahatlığıyla yapabiliyorsunuz. Aracımızın sağ tarafı bu şekilde. Şimdi isterseniz arka tarafından devam edelim. Aracın arka tarafını anlatıyorum arkadaşlar. Ancak Melih Bey var yanımda demiştim size. Çok hızlı davrandı sağ olsun. Michelin'in Epremesi'nin, doğru mudur? Bu lastiğin sadece elektrikli araçlara özel Michelin tarafından üretildiğini söyledi bana. Evet, özel üretim bir lastiklermiş arkadaşlar. Biraz daha e, aracın tasarrufuyla alakalı bir lastik sistemiymiş. Güzel bilgi Melih Bey'e teşekkür ederim. Şimdi aracımın arkasından devam ediyorum arkadaşlar. Herkesin çok beğendiği bir özellik var. Arka taraftaki üçüncü stopumuzun dik oluşu. Gece kompas tasarım dediğimiz pusula tasarımını arka taraftan baktığınız zaman buradaki diklik, yanlardaki diklik ve aşağı doğru inmesinde gece çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, üçüncü stopumuz burada. Çok güzel, çok yakışıklı. Burada siyah bir tane logomuz bulunuyor. Astra yazımız yine siyah detaylandırılmış ve burada bir E amblemi görüyoruz. İşte bu E amblemini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu aracımız nedir? Elektriklidir. Evet, arka taraftan baktığımız zaman elektrikli olduğunu bir tek oradan E'den anlayabiliriz. Bir de egzoz, egzoz yok. Öyle olunca direkt ben bu arabayı elektrikli diyebilirim. Bunlardan bahsettikten sonra zaten L E D stoplarımız var arkadaşlar. Dediğim gibi L E D kelimesini bazen çok kullanabilirim. Çünkü araçta normal bir aydınlatma yok. Hepsi tamamıyla L E D. Siyah logo dedim. Siyah Astra yazım dedim. Alt tarafa doğru geldiğim zaman yine H D bir kamera karşılıyor bizi. H D kameranın yanında ise bir tane burada çubuğumuz var. Bu çubuğumuz ne işe yarıyor? Kameramızı yıkıyor arkadaşlar. Yani kameramız çamur oldu, kirlendiği zaman sadece içeriden tek bir tuşa basaraktan arkadaki kamerayı yıkayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda kameramızda direksiyonu sağa veya sola çevirdiğiniz zaman kameramız da hareket ediyor. Daha fazla açıyı göstermesine yarayan da bir sistem var. Müthiş bir sistem. Evet, kameramız var. Üçüncü stopum demiştim. Burada da neyimiz var derseniz de geri ışığımız bulunuyor ve aynı zamanda arka sis lambamız da orada yer alıyor. Evet, arka taraf bu şekilde. Şimdi isterseniz bagajdan devam edelim. Bagajımızı logoya üstüne basaraktan bagajımızı açıyoruz. Benzinlere göre arkadaşlar burada bagaj hacmi bir tık daha küçük. Çünkü aşağı tarafı biraz daha batarya dolu. Ancak yine işimizi görecek olan bunun verilerini yan tarafa yazıyorum. Ee, oradan da kaç litre olduğunda beraber bakarız. Kaldırdığım zaman ise burada ufak bir malzeme koyma, büyük ihtimalle kabloları koyabileceğimiz bir alan bırakılmış burada. Ve geri kalan da direkt saçla kapatılmış ki bataryalar bu bölümün altında bulunuyor. Evet, bagajımız da bu şekilde. Tek bir tane beyaz detay aydınlatmamız var. Bagajımızı da kapatalım. Evet, önden bahsettim. Aracımızın sağ tarafından bahsettim. Arka tarafından bahsettim. Dışarıdan size anlatabileceğim detaylar bu şekilde. İçeri geçtiğim zaman ise arka diz mesafesinden, sağ yolcu koltuğunun özelliklerinden ve ekranlarından bahsedeceğim. İsterseniz devam edelim. Şimdi arkadaşlar neredeyiz? Aracımızın arka sol tarafındayız. Videomu izleyenler maalesef bütün hepsini anlatıyorum ancak boyum çok akıllarında kalıyor. Boyum bir doksan iki arkadaşlar. Sürücü koltuğunu kendi boyuma göre ayarladım. Yani ön tarafta bir doksan ikilik bir arkadaşınız oturuyorsa, ben gibi bir doksan ikilik bir arkadaşınız arka tarafta oturuyorsa diz mesafesi ve baş mesafesi nasıl olacak derseniz, ön tarafta herhangi bir sıkıntı görmüyorsunuz. Yani üç parmak şeklinde çok rahat bir şekilde var ki burada ekstra diz oyumu var. Oraya dahi uzanmadan çok rahat bir şekilde Diz mesafesi yönünden sıkıntı yok. Baş mesafesine baktığım zaman yine arkadaşlar aşağı yukarı iki parmak şeklinde bir baş mesafesi kalıyor. Burada yine bir oyuntu olduğu için baş mesafem herhangi bir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Ancak sunroof'un şurası şu şekilde olduğu için burada oturuyor olsam başım tavana değebilirdi. Ancak arkaya doğru geldiğim zaman değmiyor. İki tane led aydınlatmam bulunuyor. Tavan rengi ise arkadaşlar siyah. Arabaya bir tık daha böyle bir ayrı bir premium hava katıyor siyah tavanlar. O yüzden bu aracımızda da siyah bir tavan tercih edilmiş. Oturduğumuz yerler alkantara koltuklar. Müthiş bir koltuk deseni var aracımızda. Yani okşadıkça insanın okşayası geliyor. Güzel, keyifli bir burada bir desenimiz ve koltuğumuz var. Koltuğun arkası deri yer alıyor. Burada saklama gözlerimiz bulunuyor. Burada arka havalandırma menfezlerimiz var. Arka tarafta Type C çıkışlı arkadakilerin de kullanabileceği bir şarj ünitemiz bulunuyor. Burada da ufak tefek malzemeler koyabileceğiniz bir saklama bölümü var. Arka taraftaki kol dayamamızı da göstereyim sizlere. Şöyle açalım. İki bardaklığımız ve bir de kalem dahi koyabileceğimiz burada bir bölümümüz bulunuyor. Arka tarafın oturma pozisyonu da bu şekilde arkadaşlar. Artık dört cam otomatiğine falan değinmiyoruz. Artık o özellik değil bile. Bir de şuna takıntı olabiliyoruz ki ben de bazen tak takıyorum kafaya. Tutamaklar var mı? Evet arkadaşlar, dört tarafta da buradan tutamağımız bulunuyor. Evet, diz mesafesi yönünden başarılı. Baş mesafesi yönünden herhangi bir sıkıntı yok. Biraz daha rahat oturmak istersem yine dizim öndeki koltuğa değmiyor. Bu da güzel bir rahat. Arka koltuklar da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın sağ koltuğundayım. Sağ koltuğunda yine alkantara koltuklar ve güzel vücudu sağlayan bir koltuk sistemi yer verilmiş buraya. Ve şuradan torpidoya bakalım isterseniz. Torpidoya baktığımız zaman yavaş açılıyor ve içi kadife kaplı. Güzel bir kaplama var içerisinde. Evet, sağ koltuktan da bahsedebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten ekranlar hep sürücüye yönelik. Sağ tarafta da şuralarda güzel bir detaylar var. Havalandırma kanalları var. Çok güzel saklanmış, çok güzel bir yer alınmış. Burada da böyle bir havalandırma menfezimiz var. Sağ koltuktan bu kadar. Şimdi artık sürücü tarafına beraber. Evet arkadaşlar, sürücü koltuğuna geçecektik. Ancak Melih Bey beni uyardı. Dedi ki aracın anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğini unuttum dedi. Hemen ondan da değineyim sizlere arkadaşlar. Aracımızda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma var. Aracımıza yaklaştığımız zaman, hatta geçenlerde bir video izlemiştim. Araç sizi seviyor mu diye. Aracı yaklaştığınız zaman aydınlatmalar otomatik açılıyor. Aynı zamanda aracımızda kapılar otomatik açılıyor. Yani kapıya dokunmanıza hiç gerek olmadan aracımıza çok rahat bir şekilde giriş yapabiliyoruz. Dedikten sonra hangisine başlıyoruz? Öncelikle sürücü koltuğundan bahsedeyim arkadaşlar. A G R sertifikalı bir tane sürücü koltuğumuz var. A G R dediğimiz sertifika Almanya Sırt Sağlığı Enstitüsü tarafından onaylanmış ortopedik koltuk olarak geçiyor. Yani koltuğu öncelikle Opel Sırt Sağlığı Enstitüsü'ne veriyor. Enstitü tamamıyla vücudu ortopedik bir şekilde olacak şekilde koltuğu dizayn ediyor ve ardından A G R sertifikasını araçlarımıza koymamıza izin veren bir kuruluştur. Müthiş bir koltuk, uzun yolda kesinlikle bel ağrısı yapmayacaktır. Sürücü koltuğunda G S donanımlarda bildiğimiz hafızalı koltuk sistemi bu aracımıza tercih edilmemiş. Yine elektrikli bir koltuk var. Yani yükselip alçalma ve arka koltuğumuzu elektrikli bir şekilde müdahale edebiliyoruz. Elektrikli bel desteğine müdahale edebiliyoruz. Ancak ileri gerisi ise koltuğumuzun manuel olarak tercih edilmiş. G S'ten bir farklardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Onun haricinde sürücü kapımızda dört cam otomatiğimizi ve aynı zamanda elektrikli aynalarımızın kontrolünü yapabildiğimiz bölüm yer alıyor. Şimdi isterseniz artık sürücü koltuğuna oturalım. Arkadaşlar aracın artık sürücü koltuğuna geçtik. Sürücü koltuğunda videoda gördüğünüz gibi tamamıyla yola baktığım anda burada bir head-up display'imiz var ve bu head-up display'imizde oradaki ayarı da yapabiliyoruz. Ekran kişiselleştirmeye geliyoruz. Ekran kişiselleştirme bölümünden şuradan ekranlardan Ayarlar, kişiselleştirme, ekran kişiselleştirme diyoruz. Sürücü bilgiyi özelleştir ve dokunmatik ekranı özelleştir diye iki tane bölüm geliyor. Sürücü bilgilerini özelleştir bölümünde yukarıya neyi görmek istiyorsak onu ekleyebiliyoruz. Aşağıda neyi görmek istiyorsak onları kendimiz kişiselleştirebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki ekranda yine dokunmatik ekranı özelleştir bölümünden de buraya widget'ları ekleyebiliyorsunuz. Ne görmek istediğinizi. Şimdi buradan isterseniz devam edeyim. Burada bir tane on inçlik ekranımız var. Yine on inçlik bir tane burada ekranımız var. Bu on inçlik ekranımızda kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliği var. Yani şu anda benim telefonum bağlı aracıma. Direkt buradan navigasyonu CarPlay, Android Auto şeklinde görebiliyorum. YouTube müziğimi görüyorum. Buradan geldim. WhatsApp'ları, telefonu, hava durumunu, bütün bilgilerimizi yine buradan görüyoruz. Ve ne şekilde? Kablosuz bir şekilde. Tekrar bastım. Kablosuz Android'im direkt buraya geldi. Kablosuz Android Auto mü- müthiş bir özellik. Ardından Hey Opel diye bir özellik var. Hey Opel dediğim zaman sesli asistan çalışıyor. Buradan da sunroof açabiliyorsunuz. Diğer radyo değiştirebiliyorsunuz. Yine her şeyi yapabiliyorsunuz. Klimaya bastığım zaman çift bölgeli iklimlendirmeli bir klimamız bulunuyor. Buradan sağ ve solun ayarlarını yapabiliyoruz. Koltuklar ve direksiyon dediğim zaman koltuklardaki ısıtmayı ve direksiyon ısıtmayı da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Hava kalitesi diye bir şey var. Evlerde kullandığımız hava temizleyici aynı zamanda bu aracımızda da Ultimate paketle beraber standart olarak geliyor. Bastım. İçerinin hava kalitesi zayıfsa otomatik içerinin havasını temizleyecektir. Ve ön iklimlendirme diye bir tuş var. Sürüşten önce aracı rahat bir şekilde sıcaklığa getirmek için kabin ısıtma veya soğutma programınızı ayarlayabilirsiniz diyor. Yani ben içerinin gece birde her gün ısınmasını veya soğumasını buradan ayarlıyorum. Yani arabaya geldiğimiz zaman artık aracımız bizden önce sabahları arabayı ısıtacak veya arabayı soğutacak şekilde buradan da çok güzel bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu elektrikli araçta gördüğüm bir özellik. Müthiş bir özellik olmuş. Klima bölümümüz bu şekilde. Sağ tarafa geçtiğim zaman bunu görüyorum. Buradaki menüleri dediğim gibi arkadaşlar kendiniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda üç tuşla bastığımız zaman da yine hepsinin standart kısa yolları geliyor. A D A S dedim. Yaya frenleme, araç frenleme ve şerit korumanın buradan ayarlarını yapabiliyoruz. Çekiş kontrol, hız sınırı tanıma, trafik levha okuyucusu, sürücü dikkat uyarısı, çekiş kontroller, hepsini akan trafik uyarı sistemini dahi buradan yapabiliyoruz. Ve bu özelliğinin, akan trafik uyarı sisteminin ne özelliği, ne anlama geldiğini merak ederseniz de yanındaki ünlem tuşuna bastığınız zaman size bu şekilde bir grafikli bir ekran geliyor. Bu işlev düşük hızlı geri gitme manevraları sırasında aracın arka sol veya arka sağ tarafından yaklaşan trafik trafiğe yönelik uyarılarda bulunur diyor. Yani geri geri çıkarken görselde gördüğünüz gibi sağdan veya soldan bir araç geliyorsa aracımız size uyarı verebiliyor. Evet. A D A S dediğimizde bunlar yer alıyor arkadaşlar. Yine ana ekrana geldim. üç parmakla dokundum. Android Auto ayarlar, enerjiye geldim. Direkt enerjinin normal olduğunu, istatistiksel verilerini, şarj süresini ne zaman başlatıp ne zaman devreden çıkartacağımızın da bütün ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yani elektriği arkadaşlar evde kullanacaksak ve elektriğin ucuz olduğu saatlerde kullanmak istiyorsak prize takıyoruz. Buradan saatini kapatma ve açmayı ayarlıyoruz. O saatlerde aracımız şarj olacak ve o saatlerde şarjı kapatacak. Ama bütün verileri de buradan yine sahip olabiliyoruz. Yine üç parmak dokundum. Hey Opel, klima, koltuklar, medya, navigasyon ve tarih saat ayarlarını da buradan görebiliyoruz. Aracımızda koltuklarında ısıtma, direksiyonda ısıtma, aynı zamanda arkadaşlar tek bir tuş ile herkes kışın ön camdan buz kazırken siz tek bir tuşa basaraktan ön cam rezistansını çalıştıraraktan bütün buzları eritebileceksiniz arkadaşlar. Evet, buradan bu şekilde bahsedeyim.
Yine ortada bir havalandırma menfezi bulunuyor. Burada mükemmel bulduğum, direkt gözlüğü koyabileceğiniz ve içerisi güzel bir kaplamayla kaplanmış olan bir bölüm yer alıyor. Şöyle göstereyim, hatta gözlüğümü çıkartayım. Buraya koydum ve kapattım. Mükemmel bir saklama gözü olmuş. Burada böyle bir göz bulunuyor. Alt tarafa doğru geldiğim zaman burada derin bir göz var arkadaşlar. Tek değil, çift Type-C girişi bulunuyor. Aynı zamanda burada kablosuz telefon şarjı bölümü bulunuyor. Buraya geldiğim zaman çift bardaklık kapatıp açabiliyorum. Vitesi ise P R N D tuşları bulunuyor. Geriye aldığım zaman direkt kameralarım devreye giriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kameramızda videonun başında söylediğim gibi çok kaliteli bir kamera var. Şimdi direksiyonu en sağa çevirdiğim zaman kameram dönüyor. En sola çevirdiğim zaman yine kameram hareket ediyor. Şimdi aracın biz arkasını görüyoruz arkadaşlar. D'ye aldığım zaman ise önünü görüyoruz. Yine önde de sağa ve sola yaptığımız zaman kameramız gördüğünüz gibi hareket ediyor. Peki sağ tarafta ve sol tarafta yine aynı şekilde kameralardan görebiliyoruz. Ve çok fazla yaklaştığımız zaman ise direkt yukarıdan görüntüye geçecektir. Evet, bu şekilde çok güzel bir H D kameramız bulunuyor. Bu kameranın da buradan sesini, parlaklığını, kontrastını bütün ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Vitesten bahsettim, geri vitesten bahsettim. Bir de burada drive modumuz var. Spor, normal ve eco modu olaraktan üç mod var. Buradan da modlarımızı ayarlıyoruz. Arkasında elektronik park frenimiz bulunuyor. El freni artık biz çekmiyoruz, biz de indirmiyoruz. Ki aracı kapattığımızda el freni otomatik çekiyor. Aracımızı D'ye alıp hafif gaz verdiğimiz zaman el frenini kendisi indiriyor. Kolçağımıza bakalım. Açtım. Çift bölgeli olarak açılıyor. Burası e, ortadaki havalandırma menfezinden dolayı yine iş görebilecek bir derinlikte böyle bir kol dayamamız yer alıyor. Direksiyonumuzun tutuşuna geçelim isterseniz. Direksiyonumuz gayet buralar hafiften delikli bir şekilde yapılmış ki el terlemelerinden olsun direksiyon etkilenmesin ve sıcaklığı daha net iletebilsin diye böyle güzel bir deri kaplanmış burası. Direksiyon üzerinden müzik kontrollerimiz bulunuyor. Öteki tarafta ise hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, limitleyici ayarlarımızı da direksiyonumuzun sol tarafından yapabiliyoruz. Hız sabitleyici demeyeyim artık. Adaptif bir hız sabitleyici var arkadaşlar. Hız sabitleyici devreye aldığımız zaman öndeki araçla mesafemizi rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Geçenlerde bir izleyicimiz sormuştu. Öndeki araçla mesafeni de ayarlayabilmek için şuradaki tuşa üzerine bir defa tıkladığım zaman uzak, orta ve yakın olaraktan görebiliyoruz. C S'lerde bunu buradan görüyorduk. Ben ancak şu anda Head-Up Display'den bu ayarları yaptığımı net bir şekilde oradan görebiliyorum. Far sensörü, yağmur sensörü, kendinden kararın iç dikiz aynası, çerçevesiz bir dikiz aynasıyla burada bizi karşılıyor. Yine led aydınlatmalar bulunuyor. S O S tuşumuz ve müşteri hizmetlerine bağlamamız için de burada kısa bir tuş bulunuyor. Burada ise sunroof'u açma ve kapama tuşumuz yer alıyor. Güneşliklere değinmedik. Güneşlikler peki ne durumda? Açtım. Güzel iki tane led aydınlatmayla beraber burada bir aynamız bulunuyor. Evet, head-up display müthiş bir özellik. Aracımızda şunda sorun olacaklardır. Ekranda biraz önce görmüşsünüzdür. Navigasyon Ultimate paketli, yani elektrikli arabada standart olarak geliyor. Navigasyonu hem buradan görebiliyorsunuz, aynı zamanda ön taraftan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki ortadaki ekrandan da navigasyonu görebiliyorsunuz. Yani hem buradan hem sürücü bilgi ekranından hem de head-up display'den navigasyonu çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Navigasyonu büyüttüğümüz zaman da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Yeni bir arayüz gelmiş. Ara dediğimde artık yeni bir arayüz. Hatta bakın şöyle araya bastım. Priz işareti çıkıyor. Elektrikli araç istasyonları.
Aşağı, aşağıda yalnızca aramızda hizmet sunabilecek istasyonlar liste, listelenmektedir yazıyor. Z E S Sarayaltı varmış. Basalım, sür diyelim. Bize en yakın elektrikli şarj istasyonunu artık araçlarımıza navigasyonla beraber direkt buradan bizi götürüyor. Ne kadar olduğu, mesafeleri hepsini buradan da görebiliyoruz. Müthiş bir özellik olmuş. Çünkü şarjımız bittiği zaman da bu ekran otomatik açılacaktır ve şarj istasyonlarını tek bir tuşla görebileceğiz. Tüm haritaya basıyorum. Yakınımdaki, şehirdeki rota, bütün hepsini yine buradan görebiliyorum. Biraz buralara fazla değindim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ancak yeni bir navigasyon, yeni bir arayüz var. İş ekle, hedefler, ayarlar, rotalarım. Güzel bir navigasyon sistemi olmuş. Ben de yeni Astra'nın elektriklisiyle beraber, çünkü benzinlerde maalesef navigasyon bulunmuyor. Ancak elektrikli standart olarak bulunuyor. Neden bulunuyor da cevabını şimdi öğrendim. Çünkü navigasyonda direkt tek bir tuş ile şarj istasyonlarının hepsini görebiliyoruz. Buradan da tip iki, tip, ev tipi, endüstriyel bütün ayarlarını görmek istediğimiz şarj istasyonlarında buradan da ince ayarlarını yapabiliyoruz. Evet, çok güzel olmuş. Navigasyon başarılı. Komple olması çok güzel olmuş. Evet, içeriden bahsedebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz dışarıda devam edelim. Evet arkadaşlar, uzun bir videomuz oldu. Arabada çok fazla özellik olunca hep kısa tutmaya çalışıyorum ama biraz herhalde çok konuşmayı çok seviyorum. Çok uzun oldu. Videoda Melih Bey deyip durdum. İşte Melih Bey arkadaşlar. Melih Bey sağ olsun bana bugün eşlik etti. Kendisine de ayrıca teşekkür ederim. Yakında onun da bir kanal açıyoruz. Elektrikli araçlarla ekstra bilgiler üzerine onunla beraber de yeni elektrikli araçlarla bir video çekmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, yeni Astra'mızın elektriklinin aşağı yukarı bütün özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Unuttuğum mutlaka bir iki özellik olmuştur. Çok fazla özellik olunca hepsi de aklımıza gelmiyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey olursa, sorularınız olursa mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu güzel araca sahip olmak istiyorsanız da nereden başvuruyoruz? Online siparişten Opel nokta com nokta t r'ye giriyoruz. Öncelikle oradan aracımızı ve renklerini seçiyoruz. Ardından rezervasyon yaptırabiliyorsunuz. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Melih Bey, bize eşlik ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bu eşsiz arabayı beraber baktık. Yeni yeni özellikler öğrendik. Çok keyifliydi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.